Çantalar, ayakkabılar, takım elbiseler ve daha neler neler. Hepsi indirim çadırında neredeyse yarı fiyatına.
Ayakkabı bakmaya geldim.
Kendiniz için mi yoksa hediye mi?
Kendime canım. Hediye zamanı mı şimdi? Hediye olayı bitti.
İstanbul Esenler'deki Giyimkent'te indirim çadırında indirim kampanyasına gidildi.
Kış geldi, alışverişle başladı galiba.
Evet. Fiyatlar uygun gayet. Memlekete gideceğiz. Çoluk çocuğa bir de üst baş bakıyoruz.
İndirimler çocuk reyonunda da devam ediyor. Elimde görmüş olduğunuz bu mont 3 al 2 öde kapsamında. Eğer tek almak isterseniz ise fiyatı 1390 lira.
Takım elbiselere falan bakacağım. Çocuk için üst baş bakacağız. Bulacağız inşallah.
Kampanyayı duyanlar yakınlarına da haber veriyor.
Fiyatları nasıl buldunuz?
Fiyatlarına bakıyordum, evet. Yani fiyat aralığı iyi, beden de vardı. Beğendim.
Üçü de aynı reyondan mı olmak zorunda yoksa?
Evet, buradan istediğinizi alabilirsiniz. Tüm renk, beden modelleri mevcut.
Çanta fiyatları nedir?
Çantaların hepsi 670 TL.
Normal fiyatıyla, yani mağaza fiyatıyla şu anki fiyat arasında.
Yani bizdeki sezon sonu tekleme kalanlar ondan sonra mağazadan daha uygun fiyata satılıyor.
Peki ayakkabılar?
Ayakkabılar da 1450 lira. Bütün ürünlerde de 3 al 2 öde var.
Buraya geldiniz, gelmişken de kaban bakayım dediniz. Elimde görmüş olduğunuz bu kabanın mağaza fiyatı 12.000 lira. Ancak indirim çadırında 4.000 lira.
Esnaf Gazze'lileri de unutmadı. Bugün yapılan satışlardan elde edilen gelirin tümü bağışlanacak.
Yoğun ilgi üzerine çadırımızı, outlet çadırımızı daimi olarak yani 12 ay boyunca faal haline getirmek istedik. Bugün Cuma günü satışlarımızın elde ettiğimiz kazançları tamamen Gazze'ye bağışlıyoruz.